Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Minecraft videosuyla karşınızdayım. Bugün arkadaşlar çöp kutusu nasıl yapılır Minecraft'ta, onu göstereceğim. Şimdi bir ilk ihtiyaç olan videolarımızı gösterelim şimdi. Bakın benim karakterim değişik bir karakter. Abi. Hemen buradan ihtiyacımızı alalım. Bir tane redstone. Son, ama sonsuza dek kullanılmayacak şeylerden. Bir tane meşale bunlar. Bir tane kazan. Bir tane huni. Bir de bir de dağıtıcı gerekli geri ya bir dakika. Fırlatıcı olacak. Bırakıcı olacak. Bırakıcı. Şunları alalım abi. Şimdi bakın tam istediğiniz yere kazan. Şimdi arkadaşlar buraya istediğiniz kadar delik kırıyoruz. Sonra yeterli mi? Tamam, yeterli. Şimdi buradan da kendi, böyle bir alan açıyorsunuz kendinize. Böyle bir geniş alan olsun. Şöyle yana da bir tane açalım. Şöyle açalım da yanlış olmasın. Şuraya koyalım da dikkat edin, çakıl birazcık düşebilir. Şöyle şimdi arkadaşlar bir tane, aa lavı unuttuk. Bir dakika, lavı unuttuk. Hemen şuradan lavı alalım abi. Şuraya hemen lavı koyunuz. Sonra arkadaşlar bu tarafa doğru koyacağımız unileri koyacağız. Ama şuraya koyabilsek tamam, koyduk. Şimdi hemen şu tarafı açalım. Birazcık şöyle geniş alan açayım. Sonra burayı hunilerle dolduruyorsunuz. Sonra bir dakika, ama ilk başta şöyle yapıyorsunuz. Birazcık daha geniş alan açıp şöyle. Aman uğraşıyorum, çok çok fazla uğraşıyorum arkadaşlar. Hemen şimdi buradan arkadaşlar buraya koyuyorsunuz. Böyle şey red zone'u. Ay red zone ne ya? Şöyle koyuyorsunuz abi. Şöyle tekrarlama yapacağız. İşte böyle hızlandırıcı yapıyorsunuz. Birazcık açalım şu tarafı. Şöyle açıp üstüne hunileri koymaya devam ediyoruz abi. Şöyle koyduk mu? Tamamdır. Şu üstüne bir tane ee, bir dakika. Şunu kapat.
Şöyle bir tane daha onu koyup buraya bir tane kazan koyuyorsunuz. Sonra burada işimiz bitti abi. Bakalım olacak mı? Etrafını ben taşla kapatacağım. Siz isterseniz çimenle kapatın ya da boş ya da işte her bir bloktan olabilir. Şu an burası çöp kutusu oldu. Atalım bir olacak mı? Atalım. Bakın çöp kutusu gitti. Şu an, şu an bu lava düştü arkadaşlar. Cidden evet lava düştü bu. Bakın zaten böyle. Böylece çöp kutusu yapmış olduk. İster tüm bulduğunuz her şeyi yok edebilirsiniz. İstemediğiniz şeyleri atabilirsiniz. Size bunu size kalmış eğer. Neler atacaksınız? Önemli çöpler. Hani edit olan edisyondaki çöp diye bir şey yapıyorsunuz yani. İşte size kalmış. Ne atacaksınız atın. Size, size kalmış. Şöyle kurunuz abi. Sonra ben çimenle kapatacağım şurada tarafı. Kapattım. Aa bir dakika bir dakika bir şey de unuttuk. Bir şey daha unuttuk. Şuradan bir tane um, koyu meşe kapısı alacaksınız. Sonra hemen şu tarafa koyup survival moda geçeceğiz de şu an geçemeyiz. Çünkü ben tabletten girebilirim anca. Heh, Red Zone'daydı pardon. Redstone bölümündeydi. Şu Redstone'da olsa harika olacak da bulamıyorum yani. Bir dakika tam buradaydı sanırım. Ya burada tamam. Şuradan bir tane alıyorsunuz bundan aynısını. Yani koyu meşe yani. Bu da koyu meşe. Koyu meşe kapıları alıyorsunuz. Şöyle şöyle kapatınız abi. Bakın tam da çöp kutusuna oldu. Tam da çöp kutusu oldu abi. Bir dakika. Şimdi tüm eşyalarımı bırakabilirim burada. Şöyle bırakalım. K T R L Q Q Q K T R L. Şöyle yapalım abi. Şöyle atabilirim. Bakın böyle iniyor ve atıyoruz çöpe. Çöp oluyor. Ha niye inmedi? Bir dakika. Şöyle bir tekrar atalım. Hmm. Tamam. Şimdi bunu kapattık abi. Şu an içine giriyor. Neyse böyle videomuz bu kadardı. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın. Yeni videomu görüşürüz. Hoşçakalın ve bay bay. Yeni Minecraft videoları istiyorsanız like atın, abone olmayı unutmayın. Yani, yani abone olmanız yeterli yani benim için. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakal.